Ya Fatih'i geri ver ya da Erdoğan'a güç ver Allah'ım sloganı görüyoruz arkada. Şimdi burada diğer siyasi partilerin de temsilcilerini görüyorum. Kıymetli kardeşlerim, biz Recep Tayyip Erdoğan'a sahip çıkarken Türkiye'ye sahip çıkmak istiyoruz. Erdoğan demek Türkiye demektir. Türkiye'nin Cumhurbaşkanıdır. Bu yüzden Cumhurbaşkanlığı makamına, ölümüne sahip çıktığımız için ya Fatih'i geri ver ya da Erdoğan'a, Türkiye'ye güç ver Allah'ım derken bir siyasi partinin sloganını atmıyoruz. Biz bütün siyasi partilere eşit mesafedeyiz. C H P de bizim, M H P de bizim, AK Parti de bizim, İYİ Parti de. Bu milletin Lazı, Alevisi, Sünnisi, Kürdü, her etnik kimliğe, her oluşuma, her mezhebe, her dine, her olgunlaşmış bir topluluğa yer var. Osmanlı medeniyeti geçmişte olduğu gibi bugün de Osmaneli'de görüyoruz ki aynı coşkuyu, aynı hoşgörüyü, aynı adaleti, aynı saygınlığı, aynı kalbi duyguları yaşıyor ve yaşatıyoruz inşallah.